Alanya'nın Sugözü, Dinek ve Hacı Mehmetli mahallelerinde üç gündür su kesintisi yaşanıyor. Sugözü Mahallesi sakinleri, bu duruma bir an önce müdahale edilmesini ve su kesintisinin sona erdirilmesini talep ettiler. Mahalledeki mağduriyetin devam etmesi durumunda vatandaşlar daha ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalabileceklerini belirterek yetkilileri göreve davet çağırdılar. Defalarca kez aramalarında rağmen yetkililere ulaşamadıklarını söyleyen Sugözü Mahallesi Muhtarı Hasan Uysal, vatandaşın sesi olmaya çalışıyoruz ama ASAT ve B Ş B telefonlarımızı açmıyor. Muhtarlık ofislerinde dahi su yok. Vatandaşlar kadar biz de mağduruz dedi.
Yıl iki bin yirmi dört sevgili kardeşim. Şimdi e, pazar günden beri ben yatıp oturmuyorum. Bildiğin adeta tabiri caizse sular verildi deniyor, toplamadı diyor. Biz de vatandaşa aynı şeyi söylüyoruz. Çalıştıklarına eminim, mücadele ettiklerine eminim ama kalıcı burada artık problem yaşamamamız gereken kalıcı önlemlerin alınması gerekiyor. Vatandaşımıza aynı şeyi söylemekten biz de bıktık, usandık. İsyan edenlerimiz oran, bayanlar arıyor, haklı olarak bir bana ulaşabiliyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biz birim amirlerini aradığımız zaman ya muhtarım sen bir mahalle, biz yüz iki mahalle diyor. Ama sen sadece sen kendi dalındaki telefonları alırsın. Ben kedisi yiten, köpeği yiten, suyu taşan, ceyranı kesilen bütün insanlar arar. yedi yirmi dört telefonlarına da bakıyorum. Bakamadığıma da dönüyorum. Böyle bir telefon alıyorum. Biraz önce size kayıtları gösterdim. Sabahtan ola beri aldığım telefon yüz küsür telefon. Hiçbir müdür yüzü bırak on telefona bakmamıştır. Ben bunu biliyorum. Onun için ben yetkililerden Antalya Asat Genel Müdürüm İbrahim Kurt Beyefendi, Allah razı olsun. Arayayım ikinci telefonda bakar. Her zaman o adamı takdirle anıyorum. Ben ona da seslenmek istiyorum. İbrahim Müdürüme, onun altında buradaki şube müdürümüz Ümit Bey'e, burada kalıcı önlemler. Bu insanları artık üç gün beş gün susuz koyamayız. Bu Alanya Merkez Sugözü Mahallesi'nden ben bahsediyorum. Şu anda sularımız hamdolsun akmaya başladı. İnşallah birinci katlara intikal etmiştir. İkinci, üçüncü, beşinci katlara da akşama kadar eder diye temennim bu.
AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mehmet Şarani Tavlı, suya gelen bu kadar zamdan sonra vatandaşın içme suyunda sıkıntı çekmesi kabul edilemez. Asat'ı Alanya ve kırsalda işini daha özverili yapmaya devam ediyoruz. Ülkenin en pahalı suyunu kullanırken su kesintisi kabul edilemez dedi.